Benim orada bir aslan babam var. O can, o parça. Sekiz yıl beni sırtında kambur gibi taşıdı. Bir gün of demedi bana. Bilirsiniz her kızın ilk aşkı babasıdır. O adam benim ilk aşkım, ilk sevdam. Onurum, gururum, şerefim. Emeğimde, hayatımda her ne olduysam ve ne olacaksam. Maddi manevi sert görünür. Herkes onu biraz sert zanneder. Ama onun öyle altın gibi bir yüreği vardır ki, onun öyle bir vicdanı vardır ki. Bugün senin sayende, telimle, duamla evinden, ocağından çıkıyorum baba. Hakkını helal et. Gurbete çıkmışım ne yazar? Ben senin kızınım. Bir ordu için aynı atsam güllü yapar dersin ya sen. Yaparım baba, aklın kalmasın. Allah'a emanet ol.